Türkiye'de gençlerin durumu vahim. iki milyon üç yüz bin genç ne okuyor ne de çalışıyor.
Ben yurt dışına kaçmayı düşünüyorum. Nasipse üniversitede direkt yurt dışı Erasmus projesiyle uçuyorum.
Herkes iş arıyor yani mağduruz şu an. Gerçekten çok mağduruz.
Herkes boşta. Üniversite bitiriyorlar, evlenemiyorlar. Boşta.
Ülkenin ekonomisi çok gerçekten çok kötüye gidiyor.
Çok fazla nüfus var, çok az iş var. O yüzden.
Gençler yani zor durumdalar şu anda. İş bulmalar gerçekten zor.
Bu adam üç yıl çalışıp bir tane araba alıyorsa orada bir yıl çalışıp son model bir araba alabiliyor.
üç yılda da eh, imkanı yok, araba alamazsın bu şartlarda.
Devlet millet el ele olup iş bulması lazım. Gençler de oturmaması lazım.
Çevremdeki gençler hep e, maddi durumdan do- do- dolayı evlenmiyorlar.
Her yerde iş var. Çalışana her yerde iş var.
İki tane çocuğum üniversitede ODTÜ'de okudu biri. Biri de Kırıkkale'de okudu. Daha iş yok. Dört sene okudular.
Aşırı derece bir işsizlik var gençler için.
Bunların gelecekleri çok kötü duruma gidiyor.